İletişimde dinlemenin gücü, iyi bir dinleyici olmanın ilişkilerdeki rolü. İletişim, insanların birbirleriyle anlamlı bağlar kurmasının, duygusal ve zihinsel düzeyde bağlantı sağlamasının temel yoludur. Ancak iletişim yalnızca konuşmaktan ibaret değildir, en az konuşmak kadar önemli olan bir diğer unsur da dinlemektir. İyi bir dinleyici olmak, yalnızca bir iletişim becerisi değil, aynı zamanda güçlü, sağlıklı ve sürdürülebilir ilişkilerin temel yapı taşıdır. Bu yazıda, dinlemenin gücünü keşfedecek ve ilişkilerdeki rolünü inceleyeceğiz. Dinlemenin gücü nedir? Dinlemek, basit bir şekilde bir kişinin söylediklerini duyma eylemi değildir. Gerçek dinleme, karşınızdaki kişinin düşüncelerini, duygularını ve ihtiyaçlarını anlamak için aktif bir çaba sarf etmeyi gerektirir. Dinlemek, insanın sadece sözcükleri değil, o sözcüklerin arkasındaki duyguları, beden dilini ve ses tonunu da anlamayı içerir. Bu derin dinleme, kişiler arasında empati oluşturur, güveni pekiştirir ve anlamlı bir bağ kurulmasını sağlar. İyi dinleyicilerin özellikleri. İyi bir dinleyici olmanın bazı belirgin özellikleri vardır. Bu özellikler, sadece kelimelere odaklanmaktan çok, kişiyi anlamaya yönelik bir yaklaşımı benimsemeyi gerektirir. Empati gösterme, iyi bir dinleyici, karşındaki kişinin duygularını ve deneyimlerini anlamaya çalışır. Empati, karşıdaki kişiye yalnızca söylediklerini duymak değil, onun ne hissettiğini anlamaya yönelik bir çaba içerir. Bu kişinin kendini değerli ve anlaşılmış hissetmesini sağlar. Aktif dinleme, aktif dinleme, sözcüklere dikkatlice odaklanmak, anlamaya çalışmak ve gerektiğinde sorular sormak anlamına gelir. Sadece duyduğunuz şeylere değil, anlatılan konunun özüne de ilgi gösterirsiniz. Kesintisiz dinleme, dinlerken, karşınızdaki kişi konuşurken onu kesmemek oldukça önemlidir. Kesilmeden, sabırlı bir şekilde tüm düşüncelerini paylaşmasına olanak tanımak, saygı gösterdiğinizin bir göstergesidir. Beden dili kullanımı, dinleme sürecinde beden dili büyük rol oynar. Göz teması kurmak, başınızı sallayarak veya yüz ifadenizde karşınızdaki kişiye ilgi ve anlayış göstermek, söylediklerinden daha fazlasını ifade eder. Zihinsel dikkat, iyi bir dinleyici, konuşmaları duyarken aynı zamanda zihinsel olarak da dinlemeye odaklanır. Kendi düşüncelerini, yargılarını ve dikkatini bir kenara bırakıp, karşınızdaki kişinin söylediklerine tam anlamıyla odaklanmak gerekir. İyi dinleyiciliğin ilişkilerdeki rolü. Güven ve bağlılık kurar, iyi bir dinleyici olmak, karşınızdaki kişiye değer verdiğinizi ve onu önemsediğinizi gösterir. İnsanlar, kendilerini dinleyen ve anlamaya çalışan kişilerle daha derin bağlar kurarlar.
İlişkilerde güvenin ve bağlılığın temelini oluşturur. İyi dinleyiciler, karşılarındaki kişiye, "Sen önemli birisin" mesajını verir. Anlamlı iletişim sağlar, iyi bir dinleyici, iletişimin kalitesini artırır. Konuşmalar daha verimli hale gelir çünkü kişi kendini ifade ederken bir yargı veya kesilme korkusu yaşamaz. Karşınızdaki kişi duygularını ve düşüncelerini rahatça paylaşabilir. Bu da ilişkilerde daha derin ve anlamlı konuşmaların önünü açar. Çatışma çözümü, dinlemek, yalnızca olumlu zamanlarda değil, zorlayıcı anlarda da etkili bir araçtır. İletişimdeki çatışmalar genellikle yanlış anlamalar, iletişimsizlik ve empati eksikliğinden kaynaklanır. İyi bir dinleyici, karşındaki kişinin perspektifini anlamaya çalışarak, daha etkili bir çözüm süreci başlatabilir. Bu da daha sağlıklı bir iletişim ve çözüm odaklı yaklaşım sağlar. Duygusal destek sunar, dinleme, duygusal destek vermenin en güçlü yollarından biridir. Bir kişinin duygusal sıkıntıları, endişeleri veya sevinçleri olduğunda, onu dinlemek, ona bir güven alanı sağlar. İyi dinleyen bir kişi, karşındakinin duygusal olarak daha güçlü hissetmesine yardımcı olur ve ilişkide bir güven duygusu oluşturur. Daha sağlıklı iletişim dinamikleri, iyi dinleyiciler, iletişimde dengeyi sağlarlar. Her iki taraf da kendini ifade etme fırsatı bulur, bu da karşılıklı saygı ve anlayışı artırır. Ayrıca, güçlü dinleme becerileri olan kişiler, daha az tartışma ve daha fazla anlayış ile iletişim kurarlar. Dinleme becerilerini geliştirmek için ipuçları. Kendini gözden geçir, dinlerken kendi düşüncelerinizi bir kenara bırakın. Ne söyleyeceğinizi düşünmek yerine, karşınızdaki kişinin söylediklerine tamamen odaklanın. Soru sorun, anlamadığınız bir şey olduğunda ya da daha fazla bilgi almak istediğinizde soru sormaktan çekinmeyin. O karşıdaki kişiye ilgilendiğinizi ve anlamaya çalıştığınızı gösterir. Sabırlı olun, bazen karşınızdaki kişi düşüncelerini tam olarak ifade edene kadar beklemek gerekebilir. Sabırlı olmak, iyi bir dinleyici olmanın anahtarıdır. Beden dilinizi kullanın, göz teması kurmak, başınızı sallamak gibi beden dili işaretleriyle karşınızdaki kişiye dinlendiğini hissettirin. Aktif katılım gösterin, karşınızdaki kişi konuşurken, arada başınızı sallayarak veya kısa cümlelerle, örneğin, evet, anlıyorum, bu önemli, gibi onu destekleyin. Sonuç, iyi bir dinleyici olmak bir sanattır. İletişimde dinlemenin gücü büyüktür. İyi bir dinleyici olmak, yalnızca başkalarına saygı göstermek değil, aynı zamanda kendi ilişkilerimizi daha sağlam temeller üzerine inşa etmektir.
Dinleme, anlamaya, empati kurmaya ve güçlü bağlar oluşturmaya yardımcı olan bir beceridir. İnsanların duygusal ve zihinsel ihtiyaçlarına duyarlı olmak, karşılıklı güvenin, anlayışın ve bağın güçlenmesine olanak tanır. Eğer siz de güçlü ve sağlıklı ilişkiler kurmak istiyorsanız, dinleme becerilerinizi geliştirerek daha derin ve anlamlı bağlantılar kurmaya başlayabilirsiniz.